Arkadaşlar bugün sizinle beraber bu e, gecesi işte bir şey oynayacağız. Saç veriyor ama ben 4 tane kazandım 30 tane kazanmasın. E, Ana başla. Şöyle. 3, 7 8 8 8 8, 8. sekiz Ama sen zaten geri bir sayı. Dört. Dört. Şimdi yedi sekiz. Sekiz sekiz. Sekiz sekiz. Sekiz oh. sekiz. Yedi sekiz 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 Yedi, sekiz, gel, ne, sekiz, gel, ne, sekiz bu 3. olacağım arkadaşlar 9 9 9 9 ya bulamadım ama dokuzu ya bu gecesi kaç kişi olmuş bu gecesi 285

şöyle. 4 artı 4 8. 8 8 8 8 8 8. İkinci olacağım. 3 3 3 3 3 neredesin? 3 3 3 Oh. aldım. Yay. Yay. Bu Ya. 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 Dörtlü beş olmuş. Niye oyun devam ediyor? Ya birinci oldu, ikinci oldu, üçüncü oldu. Hala devam ediyor. Oyun bitti sonunda. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haydi bakalım. Koş koş koş. Ee, şey 4, 5, 5, 5. koş 5 5 10 10 10 10 10 9 9 9 hıdi yes 9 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 koş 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 9 9 9 gene 9 dokuz. 9 Yok. Yetişemedim. Ah oh, be. Kaç tane neyse. Şimdi ikinci videoya 15, 14, 13, 12, 15 10, 10 9, 8, 7. 6 5 4 3 2 1 bir, hmm. bir, artı bir iki. iki nerede iki orada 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 <laughs> koş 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 beş artı beş oldu

3 <laughs> Hoppala birinci oldum. İstek atıyorum. <laughs> Şiş oldu oldu 4 altın, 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 Dört. Ee, Beş, Acaba üçüncü kim olacak? Abone olmayanlar şu anda abone olsun hedefimiz 100 Abi koş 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 ni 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 ni

Oo. Çok oynamış herkes. Bu ne? Ben neredeyim? Ben uyumamıyım. Ben yani çok az. Çok oynadım ben. Çok oynadım, çok oynadım. Altı kere kazandım. Daha önce geleceğiz, uyuyacağız, Arkadaşlar. Şuna, bakın. Şu saçı en azından kardeşim için alırım. Kardeşime veririm. Bunun için değer. Değer. De. De. 55 saat mi? Ay o. 150 bin saat. Oo. Şün, çün, çün. Ama ya şunu çok istiyorum. Şunu. Şunu istiyorum ama satılmış hepsi. Maalesef olmuyor. Oh yeah ne zaman bitecek bu sihirler? Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Bu part 1 arkadaşlar. Parti 2 de gelecek. Neyse sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.